Burada Kabe inşa ediliyor ama eksik inşa ediliyor. Yani malzeme yetmiyor. Malzeme yetmeyince kare biçiminde günümüzdeki gibi yapıyorlar. Geri kalan bölümü de aslında bir şöyle tahta gibi bir şey olsa ben size izah ederdim. Ha, biliyorsunuz. Ee, şey Oraya böyle bir hatem diye bir şey yapıyor. Bir metrelik falan. Öyle kapatıyorlar. Yani Hazreti İbrahim Aleyhisselam kurduğu temeller üzerine kurulmuyor Kabe. abi ee, tabii sonrasını da anlatalım işte, lafı gelmişken. Daha sonra peygamberimizin şöyle bir sözü var. Diyor ki işte Mekke'nin fethinden sonra Mekkeliler İbrahim'in İbrahim'den sonra Kabe yaptılar. Kapısını yükseğe koydular. Kendilerine başka biri geldi tekmeliyorlardı. Kabe'ye sokmuyorlardı. Ben kavmim cahiliye döneme yakın olmasaydı Kabe'yi yıkardım sıfıra kadar. İbrahim'in temelleri üzerine tekrar kurardım diyor. Ama kavmim cahiliyeti çok ya Muhammed Kabe yıktı derler diyor. Vazgeçiyor. İşte hacca şeyden Yezid döneminde Kabe mancınıklarla tekrar yakılıp yıkılınca Abdullah Büzübeyir tekrar inşa etmiş. Bu hadise binayen de eski İbrahim'in temelleri üzerine böyle dikdörtgen şekilde yapmış. Hatta iki tane de kapı koymuş iki tarafına. Hacılar bir taraftan giriyormuş bir taraftan çıkıyormuş. Dokuz yıl sonra tekrar haccaç gelip Kabe'yi tekrar mancınıkla yıkınca tekrar inşa edilmesi gerekmiş. Demiş ki haccaç bu İbn-i yaptığı Kabe olmaz demiş. Eski usul yapacağız tekrar. Yine şimdiki haline çevirmiş. Kabe bu şekilde inşa edildikten sonra e, Abbasiler gelmişler. Abbasiler demişler ki bu Emevilerin yaptığı Kabe olmaz. Değiştirelim. İşte İbn-i yaptığı gibi dükkün yapalım. Deyince İmam Malik demiş ki yahu demiş Harun işte ey kral şey sultan demiş Allah aşkına bırak demiş. Bu Kabe'nin artık insanlar elinde oyuncak olmasından korkuyorum demiş başka biri de gelecek onu yıkacak. Yani ve böylece günümüzdeki abi o müşriklerin yaptığı stil üzere kalmıştır. İbrahim'in temelleri üzerine değildir günümüzde. O Hatem denilen yerde hepiniz hacca gidenler biliyorsunuz. Kabe'nin içi sayılır. Ve orada namaz kılmak için hacılar koştur. Hatta farz namazları orası boşaltılır. Bu şekilde kalmış. Ee, Hacı Resvet koyulmuş. Orada onunla ilgili de şey anlatımları var. İşte e, der ki işte denir ki efendim cennetten gelen bir taştı işte. Hacılar şey, ora günahkar insanlar hep böyle e, şey yaptıkça, e, günahları öptükçe günahları Allah eme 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 günahları simsiyah oldu. Ondan dolayı siyah taş denildi. Şimdi almıyor mu? O, onlar yanıyor. O zaman. Onlar şimdi kararmış. Alıyor mu bilmiyorum artık. <laughs> yani taşların böyle bir özelliği olmaz, olamaz. Hazreti Ömer diyor ki eee ve "Velem enneke hajarun la ve la tenfa. Yani ben biliyorum ki sen bir taşsın fayda da vermezsin, zarar da vermezsin. Peygamber öptüğünü görmesin, öpmezsin. Bizim için tavuk başlangıcı olmaktan başka bir özelliği bu anlamda yoktur.